Bugün Bijen Rahimi ile birlikteyiz. Hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk Yiğit'ciğim, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Nasıl gidiyor abi, neler yapıyorsun?
Vallahi iyi, yaz sıcaklarını atlattık. Şimdi prodüksiyonlara devam. Yoğunluk.
Prodüksiyon demişken abi, prodüktörlük kısmına ayrı değineceğim bugün. Müzik kısmına ayrı değineceğim. İlk müzik kısmından başlayalım istiyorsan. Müziğe nasıl başladın, bugün ne, ne noktalara getirdin onlardan bahsedelim. Aradan ben de irdeleyeyim biraz.
Şimdi o zaman en baştan başlayayım ben.
Tamam.
Ah, vakti var mı?
Tabii tabii, yani süremiz <laughs> sıkıntılı değil.
Tamam. <laughs> Şimdi müzik kısmı ilginç. Ee, ben çocukluğumda, gençliğime, hatta ergenliğime kadar hiç müzik e, sevmezdim. Yani hakikaten sevmezdim. Çünkü baba müzisyen olunca, bir de babaya çok düşkün olunca adam hani tabii o yoğundu işte, Muazzez Ersoy vesaire hani gibi insanlarla çalıyordu o zaman.
Yoğunluğu.
Dolayısıyla müziğe uyuz oluyordum ve dinlemiyordum. Ne zaman ki lise çağlarına geldik ve müziğin böyle sosyal ortamlarda bir e, etkisi olduğunu fark edince <laughs> dedim <laughs> birkaç bir şarkı öğreneyim dedim.
Ben bir şey ekleyecektim ama <laughs> eklemiyorum.
E, derken bar grubu kurduk. Bar grubundan sonra o günle, Ogün Sanlısoy'la tanışmam gerçekleşti ve daha sonra işte stüdyo vesaire derken yürüdü böyle.
Yürü, aldı gitti diyorsun. <laughs> Peki abi, e, daha bar grubu kurduk dedin.
<laughs>
E, bar müziğiyle e, Ogün Sanlısoy'la çalmış olman, e, konser grubuyla çalmak arasındaki farklar nelerdi? Ne, nasıl e, hisler, e, hisler içinde oluyordun onu yaparken, icra ederken?
Ha. Ya şimdi şöyle, barda çalmanın kendine has çok farklı zorlukları var. Ee, bir sanatçıyla, yani daha doğrusu bilinen bir sanatçıyla hani daha nice e, nispeten büyük e, konserlerde çalmanın farklı zorluğu var. Barda çalmanın zorluğu e, aslında biraz daha bana fazla gibi geliyor. Neden? Çünkü kendi müziğinizi yapmıyorsunuz.
Hmm.
Yani başkalarının müziklerini coverlıyorsunuz ve bu e, zor. Neden zor? E, eğer aynısını yaparsanız eğer binlerce gruptan bir tanesi oluyorsunuz.
Farklı bir sound.
Farklılaştırırsanız eğer bu sefer seyirci bunu yadırgayabiliyor. E bir de işin tabii e, maddi boyutu da devreye giriyor.
Maddi boyutu da devreye giriyor.
Yani o yüzden
Genelde ben bu, bu röportaj sorumda bunu sorduğumda aldığım cevap şu oluyor. E, bardayken daha özgür hissediyorum. Benim grubum, ben daha özgür çalabiliyorum ama bir e, müzisyenin arkasında ya da orkestrasında olduğum zaman yani belli partisyonları çalmak durumunda kalıyorum. Onun dışında çok çıkamıyorum diye e, şeyler alıyorum, cevaplar alıyorum.
ya burada cevabım şöyle.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Bu eğer hani bar müzisyenliğiyle atıyorum bir sanatçının arkasında session müzisyenliği kıyaslıyorsak eğer çalıştığınız sanatçıya bağlı.
Hmm.
Kendi açımdan düşünürsem Ogün Sanlısoy bu konuda e, o çok zorlayan, hani insanı sık boğaz eden sanatçılardan değil.
Özgür biraz da çalıyor.
Tabii yani mesela Ogün Sanlısoy'un şarkılarında ben e, kendi istediğim şekilde solo atabiliyordum.
Hmm.
Improvize, çünkü improvize çalmayı seviyorum ve o bana hiçbir zaman için şey demiyordu.
Karışmıyordu.
Hani hayır böyle yapacaksın demiyordu. Abi Bijen'cim nasıl rahat ediyorsan eğer, hani
Bu da sana o zaman özgürlük sunduğu için mutlu çalıyordun yani.
tabii o özgürlüğü sunduğu için hani O bir sanatçıdan ziyade bir grup mantalitesiyle yaklaşıyordu bize. Dolayısıyla bu bizi rahat ettiriyordu müzisyenler olarak.
Peki abi büyük konserlere çıktım dedin. Böyle unutamadığın konserler var mı? İlk mesela hiç şu konseri hiç unutamam dediğin veya nedeni.
Oh. Ya çok fazla hani o gün o gün Sanlısoy'la e, belki binden fazla konser, Tuşe'yle belki üç bin dört binden fazla bar programı yapmışızdır ama unutamadığım, sıkıntı yaşadığım Rock'n'Coke var.
Veya kendi sıkıntı yaşayarak unutamadığın.
Evet, Rock'n'Coke iki bin altıda, bunu çok kişi bilmez, hatta hiç kimse bilmez. E, biliyorsun canlı yayınlanıyordu bu Dream T V'den ve o gün sahneye çıkacağız.
Canlı yayında ilk falan. <laughs>
İnanılmaz bir line-up var, yani sanatçılar arka arkaya dizilmiş.
Süreler sıkıntılı.
Bizim sıramız geldi. Orada sayıyorlar zaten. Bir tane adam var kulaklıklı böyle beş dört falan diye sayıyor. İşte ondan geriye sayılırken benim gitar teknisyenim, yani Rodim'iz ekipteki, koşarak geldi. Abi dedi, gitardan ses gelmiyor dedi. Dedim nasıl gelmiyor ses? Gelmiyor dedi yani. O kargaşanın içerisinde ben sahneye çıktım. Canlı yayın başladı.
E, ses yok gitarda.
<laughs> Hemen sahnede yerde kablolara bakıyorum.
Hadi.
Bütün inputlar outputlarda falan, böyle bir karmaşa olmuş ama yanlışlık olmuş orada.
Yanlış takılmış.
Neyse onları düzelttim falan.
Peki soundcheck yapma şansınız oluyor muydu öyle?
Hayır, orada line check. Yani line check dediğimiz tabii yani çünkü e, sound check genellikle o günün headliner'ı.
Direkt çalınırken aynı anda. Hmm.
O günün de headliner'ı yanılmıyorsam Placebo'ydu.
Ha.
Ya, ya Muse ya Placebo'ydu. E, dolayısıyla onlar birazcık daha e, göz önünde bulunduruyor.
Biraz da sıkışıyor o yüzden hani tabii ki headliner'lar e, kaymaması için.
Çok sıkışıyor tabii. Yani o, o unutamadığım konser o var.
Peki <laughs> peki bunun görüntüleri var mı internette?
Mestival'de de buna benzer bir şey olmuştu ama. <laughs> Var.
<laughs> Aa.
Mestival'inki var. Mestival'de de o gün abinin gitar bozuldu. Canlı yayın başladı Dream T V'den ve böyle bir bir iki dakika falan orada o teknik aksaklık giderilmeye çalışıldı ama kotardık.
Peki o sırada siz sahnede çalıyor muydunuz yoksa?
Hayır hayır, konsere başlarken bu da.
Ha yani e, mesela atıyorum ilk söylediğin şeyde yerde takmaya çalışıyorum derken canlı yayınlanıyor.
Tabii canlı yayın başladı, böyle bir üç dört saniye ben orada gözüktüm. Sonra tabii rejidekiler fark edip e, uzak çekime geçtiler.
Hemen kamerayı değiştiriyor.
Sahneye uzaktan. <laughs> Onu atlattık öyle.
Oğlum, iki büyük konserde de iki <laughs> kötü hatıra olmuş o zaman.
Evet. Ama işte toparlandı bir şekilde ondan sonra. Olur.
Peki abi prodüktörlük kısmına geçelim. Nasıl başladı? Nasıl böyle bir karar aldın?
Prodüktörlük kısmı...
Kimlerle çalıştın?
<laughs> Ya şimdi prodüktörlük kısmı biraz ilginç başladı. Aslında benim stüdyo kurmaktaki amacım kendi albümümü kaydetmekti. Hala ne demedim ama <laughs> bu zaman içerisinde.
Birçok başka albüm kaydetmene rağmen.
Evet ya aranjörlük yaptım, prodüktörlük yaptım derken stüdyo büyüdü vesaire. Şu anda da bayağı full time prodüktörlük, aranjörlük yapıyorum.
Kimlerle çalışıyorsun abi? Ya da çalıştın ya da şu an.
Ee, çok fazla hani bir tanesi de <laughs> birlikte onu yaptık.
Ona <laughs> bizim albümümüzde. <laughs> Bitter'de.
Şu andakilerden bahsedeyim. Beste Kırmacı'nın albümünü bitirdik.
Hı hı.
Ee, bir senelik bir kayıt süreciydi. Avrupa Müzik'le anlaştı. iki bin on altı yılında inşallah çıkacak e, raflara. Aynı anda Engin Böke'nin albümünü yapıyorum şu anda. Kayıtları bitti.
Türkçe mi albümler genelde?
Tabii Türkçe.
Hı hı.
Türkçe. Arada İngilizce olanlar da var ama bu saydıklarım Türkçe. Engin e, geçen dönem, geçen sezon daha doğrusu O Ses Türkiye yarışmasındaki başarılı yarışmacılardan bir tanesiydi. Çok unik bir sesi var.
E, çok hoş bir albüm olacağını düşünüyorum.
Çok güzel. Yakın gelecekte de onu herhalde dinleyeceğiz.
Aa, çok ilginç bir şeyim var, bir proje var. Collector diye bir metal grubunu e, kaydediyorum şu anda.
Hı hı.
E, grubun yarısı Amerika'da, yarısı Türkiye'de ve çok ilginç, Türkiye'de çok rastlamadığımız konuk sanatçı alma durumu söz konusu e, grubun albümünde.
Nasıl yani?
Amerika'dan Chris Broderick, e, Megadeth'in eski gitaristi, bence dünyanın en iyi gitaristlerinden bir tanesi.
Ha.
Projemize dahil oldu ve e,
Peki o kayıtları oradan kaydedip size herhalde iletiyor.
aslında Türkiye'ye gelecekti. Ben burada kaydetmeyi çok istiyordum ama malum onun yoğunluğu ve maddi şeyler, yükümlülük, imkanlar.
İmkanlar.
O kendisi orada kendi stüdyosunda kaydedip buraya yollayacak. Ben kanalları burada mixleyeceğim.
Peki şu an ne aşamada? Yeni mi başlıyorsunuz?
Ee, büyük ölçüde bitti. Şu anda Chris'ten kanalları bekliyoruz.
Aa, çok güzel.
Ben Chris, <laughs> Chris Broderick'ten kanalları bekliyoruz.
Yakında. <laughs> Chris'cim.
İnşallah e, güzel bir sonuç ortaya çıkacak.
<laughs> İnşallah. Onları da dinleyeceğiz herhalde zevkle.
İnşallah.
Peki abi bu T R T ile daha önce yaptığım bir böyle proje mi diyelim yoksa...
E, T R T ile şöyle, belgesel müziklerinde katkım oldu T R T'ye. Ancak sevgili Fırat Akarcalı'yla onun da albümünü kaydediyoruz ama ara vermek durumunda kaldık. Çünkü Ekim ayında e, sahnelenecek Son Tango diye bir e, tiyatro oyunu var. Fırat bunun besteciliğini yapıyor. Ben de kayıtlarını gerçekleştiriyorum.
Çok güzel.
Neredeyse bir müzikal diyebileceğimiz bir tiyatro oyunu. E, Deniz Kuvvetleri'nin bir tanıtım <laughs> filminin e, müziklerini, Hacettepe'nin gene Hacettepe Üniversitesi'nin tanıtım film müziklerini yaptım.
Her şeyini yapıyorsun. Evet. Sanırım Hacettepe'nin de bir tanıtım filminin müzik yine üniversitesinin.
Onun dışında var bir sürü projeler atıyorum. S O S grubu eski ismiyle şimdi sekiz oldu.
Hı hı.
E, Totem grubunun kayıtları bitti. Onlar da kliplerini çekecekler.
Çok güzel. Yakında birçok grubu Bijen Rahimi prodüktörlüğünde göreceğiz.
Evet, böyle ahtapot.
<laughs> Özellikle Ankara grupları herhalde.
<laughs> Ankara grupları tabii.
Evet, direkt soluğu sende alıyorlar böyle. Sosyal medyaya değinmek istiyorum. Sosyal medya aktif kullanıyor musun? Ya da şöyle söyleyeyim. Öncelikle insanlar sana nereden ulaşabilirler? Ee, böyle hem prodüktörlük kısmında işte bizim albümümüzü yapmak istiyoruz, nasıl ulaşalım kısmı.
Ee,
Ya da sana danışmak, seninle sohbet etmek isteyenler nereden böyle seninle iletişime geçebilirler?
genellikle insanlar şeyi çok sevmiyorlar. Dolayısıyla ben e, kişisel web sitemi kapattım.
Hmm.
Yani çünkü artık Facebook gibi bir Twitter gibi, gerçi Twitter'da yokum ama e, Facebook varken kimse oralarla uğraşmak istemiyor.
Daha Facebook, Twitter,
Dolayısıyla Facebook'ta e, benim kişisel Facebook sayfamdan bana mesaj atabilirler. Çok fazla bakamayabiliyorum. Hmm. Çok fazla mesaj geliyor çünkü. Özellikle hani bu şey e, fan mesajlarından ziyade e, iki bin iki yılında benim bir dergide e, teknik köşe yazma vaziyetim vardı.
arkadaş mesajları, iş mesajları,
O zamandan oluşan bir alışkanlıkla bir de e, müzik hocalığı e, durumum olduğu için insanlar genelde bana bir şeyde takıldıklarında danışmak e, istiyorlar. Ben de hani çok zevk alıyorum insanların sorularını yanıtlamaktan. Ama arada bazen soruları kaçırabiliyorum çünkü yoğunluk içerisinde.
yoğunluktan.
Ama oradan bana ulaşabilirler.
Yani Annen, baban ya da e, e, kız arkadaşın ya da arkadaşların böyle artık biraz bu müziği bırak, hani biraz bize de vakit ayır dediği olmuyor mu?
Ya onlar, e, onlar olmasa zaten yapamazsın.
Destekliyorlar mı?
Böyle yani aileden ve işte sevdiğin insandan, kız arkadaşından böyle bir destek olmazsa zaten bu işi yapmak mümkün değil.
Onlar... Son olarak abi bu e, piyasa hakkında ne düşünüyorsun? Artık insanlar e, prodüktörlerle çalışıyor fakat kendi videolarını da kendileri kaydedip e, yolluyorlar ve internet üzerinden ünlü oluyorlar. E, bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Ya şimdi bu noktada e, çağ atlıyoruz.
Hı hı.
Yani şu anda teknoloji değişiyor ve çağ atlıyoruz. Herkes bu e, manyetik medyanın, daha doğrusu albümlerin vesairenin yok olup işte internetten dijital e, şeylerin daha artık artmasından yakınıyorlar.
Evet.
Ama yakınmamak lazım, adapte olmak lazım.
Evet.
Bu amatör müzisyenler için bir fırsat.
Aslında hem avantaj hem dezavantaj diyebiliriz.
Hem avantaj hem dezavantaj.
Yani insanlar daha kolay yükleyip daha fazla kişiye ulaşabilirken bir yandan da aslında şöyle baktığımız zaman birçok böyle müzik sitesine binlerce grup var.
Tabii.
Yani hiç duymadığımız böyle İngiltere'den, Avustralya'dan, birçok kıtadan çok fazla grupla yarışıyor gibi oluyorlar. Bu da aslında bir yandan zor. Yani çok güzel şeyler arada kaybolabiliyor.
Yani bu noktada şimdi şöyle bir tavsiye verebilirim. Hem bir prodüktör e, tarafından hem de aranjör tarafından orijinal olmak lazım. Yani bundan on sene önce yapılan şey artık geçerli değil. E, orijinal, kendinize özgü ve emek verilmiş olması lazım.
Hmm.
Çünkü seyirci emeği anlayabiliyor.
Belki de hani o piyasa tutma kaygısının hani göz ardı edip ben buyum, içimden bu geliyor, bunu yapmak istiyorum demek daha önemli.
Aynen. Ya, tutsun diye yapılan bir şeyin tuttuğunu ben bugüne kadar görmedim.
Yani belki ya da çok üst hani seviyede o artık yönetmeliğe yapılan şeyler de olabilir.
Yani çok nadirdir. Ama orada işte e, o hani öyle düşünülüyor işte.
Bunu oku diye getiriliyor.
Hani o tutsun diye yapılan şeyin arkasında çok büyük bir güç var.
İşte pro-, evet, o prodüksiyon kısmı çok yönetiliyor.
Yani o başka.
P R, her şey devreye giriyor.
Şimdi hiç ben bugüne kadar kendi amatör bir grup tutsun diye bir şey yapıp sıfırdan, hiçbir güç olmadan arkada, maddi bir destek olmadan tuttuğunu görmedim.
Yukarı.
Ne zamanki bir grup tutuyorsa orijinal.
Evet.
Yani kendine özgü ve emek verilmiş bir şey olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Haklısın abi. <laughs> Çok güzel düşünüyorsun. Çok teşekkür ederim abi katıldığın için programa.
Ben teşekkür ederim Yiğit'ciğim.
Senin eklemek istediğin bir şeyler varsa onlara da
Vallahi bu, bu programınızın güzelliği, profesyonelliğiniz ve beni buraya davet etmeniz için, her şey için çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim. Biz çok teşekkür ederiz. Tekrar bir sonraki röportajda görüşmek dileğiyle diyelim.
He said was God, why not take me?